Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Amerika Market Fiyatları serisinin ilk bölümünde Dollar Tree'deyiz. Bundan sonra da ikinci bölüm olarak şurada gözüküyor mu? Mavili bir süpermarket var, Walmart. İkinci bölümde de orayı inceleyeceğiz. Ama ilk bölümümüzün konuğu Dollar Tree. Burada marketlerin kendine has konsept ve tasarımları var. Sattığı ürünler, hitap ettiği kişiler. Bu marketin özelliği ise her şeyin 1.25 olması. Bu eskiden kalma 1 dolar herhalde sembolü. Eskiden 1 dolarmış, şu an 1.25 olmuş. Şöyle bir selamun aleyküm diyerek bir içeriye girelim. Önce size kasa arkasındaki ürünleri göstereyim. Bak. Şu an ilk defa giriyorum. Seçenek seçenek 1.25. Bucket şapka var. 1.25. Şöyle bahçene çiçek, rüzgar gülü vesaire. İnanır mısın fiyatı 1.25. Yani burada fiyatları tek tek söylememe gerek yok. Anlayın ki tüm her şeyin fiyatı 1.25. Harici bir fiyatlandırma olursa onu belirteceğim. Bu salaklar ne yapıyor? Bak. Ne yaptın Eren abicim? Evet Eren abi, ne yapıyorsun?
Satın almadan çalışmıyorum.
<laughs> Ben şeyi çok merak ediyorum. Soğuk dolabı var mı? Onu göstermek istiyorum. Tüm atıştırmalıkları, rafları vesaire gezeceğiz. Ama ilk durağımızda bir soğuk dolabı olsun. Bir oraya gidelim. Şöyle görüyorsunuz bir sürü şeyler var. Şöyle soğuk dolabına geldik. Şöyle boydan boya her şey 1.25. Sadece şu 1, 2, 3 dolap, bakın 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar diye yazıyor. Biz şimdi gelelim mesela. Ah, elektrik çarptı. <laughs> Bir de burada dolaplar inanılmaz soğuk. Yeni geldiğimiz için farklı hissediyorum. Mesela şöyle M&M'li dondurma. İnanır mısın 1.25. Böyle çilekli dondurma var. Mikrodalgada olan şöyle fettuccine alfredo makarna 3 dakikada da hazırmış. Böyle makarnanın fiyatı 1.25. Mesela görüyorum bu marketlerde genelde Hindistanlı ya da Türk çalışanlar böyle geliyor, dolduruyor sepete, gidiyor. Mikrodalganın fiyatı da 30 ile 50 dolar arasında. Böyle olunca kurtarıyor tabii ki. Mesela bak lazanya, böyle bir bilgi vermiş olayım. Tavuk fajita 1.25. Şöyle makarna çeşitlerini görüyorsunuz. Bu neymiş? Peynirli ravioli. İtalya'dan özel gelmiş 1.25. Şundan yedim, kesinlikle öneririm. Böyle barbekü sandviçi tavuklu 1.25. Bunun peynirlisi var.
İşte köftemiz var. 5 tane köfte. Yani chicken finger ve mac and cheese şöyle ikisi set. Tabii ki 1.25. Mesela sarımsaklı ekmek 5 dakikada hazır diyor. İçinde 6 tane var. Fiyatı 1.25. Şöyle bildiğimiz şeylerden mesela pizza abi, pizza. 156 grammış bir dilim pizza. 1.25. Bunun da seçenekleri var. Mesela şöyle bir mini hamburger. Fiyatı da 10 numara. Şöyle görüyorsunuz. Elma dilime yakın bir patates. Onun haricinde sosis, yumurta ve peynirli dürüm içerisinde şu görselde görmüş olduğunuz gibi yumurta, peynir ve sosis var. Mis gibi. Bunun da seçenekleri var. Mesela elime attım, ne geldi? Buffalo style tavuk diyor. Bu neymiş? Tavuk ve cheddarlı. Şöyle görseli gözüküyor. Bunların tadı da güzel. Bak farklı farklı pizza stick diyor. Şöyle pizza stick. Ürünlerinde yapımcısı Nestle arkadaşlar, görüyorsunuz. Kıytırık değil. Yani envai çeşit görüyorsunuz. 1.25 hepsinin fiyatı. Evet, yandaki dolaba geçelim. Şöyle dilimlenmiş sebzeler. Kaç gram bakıyorum. 340 gram dilimlenmiş biberler. Big Burrito. Şöyle kolumdan görmüş olduğunuz gibi. Et ve fasulyeli dürüm. İki dilimden oluşan köfte eti. Başka neler var? Şöyle yine köfteler var. Evet, yandaki reyona geçelim. Şöyle kalsın. Burada bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle yeşil Ayşe Kadın fasulye var. Ayşe Kadın fasulye. Neymiş bu? Karnabahar. Brokoli var yine 340 gram görüyorsunuz. Hepsinin fiyatı aynı. Bak bu tam bir sebze bombası. Şöyle karışık. Yanına etini kavuruyorsun. Üstüne de bunları atıyorsun. Hafif bir krema, bir sos. Bitti abi. Yemek oldu hemen 5 dakikada. Yine mikrodalgada hemen 2-3 dakikada hazır. Lezzet bombası. Perde pilavı gibi bir şey yani. Başka ne var? Dilimlenip dondurulmuş meyveler. Ananas, muz. Nerede yazıyor mu bakayım? Papaya, banana, mango and pineapple yazıyor. Bu ne? Az önce görmüştük. 6 dakikada hazır ekmek. Sarımsaklı ekmek. 2 parça mı bu? 2 parça elliyorum. 200 gram. Onun haricinde hızlı kahvaltı diyor.
XX large. Bakıyoruz. Yumurta, patates, peynir, sosis ve et varmış içinde. Şöyle XX large. Yine kolumdan görüyorsunuz. Fiyatı inanır mısınız? 1.25. İkili köfte var. 1.25. Kapat abi, moralim bozuldu.
Bu ikili değil kanka, beşli.
Aa, <laughs> beşli mi çıktı? Ben ikili diye gösterdim ama bakayım.
Dörtlü mü yoksa? Bir, iki,
4 kaç tane?
dörtlü.
Dörtlüymüş, evet. Ofistesin ya da işinin başındasın bilgisayarda. Şöyle hemen tık tık atıştırıyorsun. 8 gram protein, 180 de kalori alıyorsun. Mis gibi. Sağlıklı atıştırmalık diyebiliriz. Sosis var. Kaç parça? 2, 4, 6, 8 parça sosis. Tütsülenmiş sosis. Falan filan sosisler. Şöyle salam var. Bunlar neymiş? Dondurulmuş meyve taneleri. Bu da 120 kaloriye sahipmiş. Mesela bunun mandalinalı, lan söyleyemedim, mandalinalı olanı da var. Şeftalili olanı da var. Şu mandalinalı, portakal mandalina. Evet, neymiş bu? Niye açtın?
Peynir çikolata niyetine bir yemek istiyorum ya.
<laughs> Ye kardeşim. Ana, 1.25'e. Abi kafayı yersin. Cheddar peyniri var. Biberli olanı var. Mozzarella peyniri var. Bizde dünya para. Bu neymiş? Monterey Jack. Bunu bilmiyorum. Şöyle mesela 12 parçalı hamburger peyniri var. Çeşit çeşit. Turşu var abi. Yerli milli turşumuz. Şöyle üçlü peynir çubuğu. Evet, meyve suları da varmış. Geçelim. Nasıl peynirin tadı?
Çok güzel.
Ver ben de bakayım, yarısını ver ya.
Vermem.
On biberli. Oha lan. Yemin ederim çok güzel.
Ekmek arası ya, karnın doysun. <laughs>
Yok abi. Buraya geldik geleli ekmek yemiyoruz da. Şöyle.
Ben vereyim mi?
Vallahi çok güzel. Burada meyve suları var. Disney'in Donald Duck'lı lisanslı meyve suları. Hepsi tabii ki 1.25. Bak limonata, falanata, milanata, süt.
Emre Gökçe ağlıyor peyniri biz yiyoruz diye. O da istiyormuş.
Tadına bak, yorumla. Güzel değil mi? Evet, şimdi bak şöyle bir Oreo paketi var. 18 tane. Her bir paket ikiliydi herhalde. 36 tane şöyle bisküvi. 1.25. Şundan da almıştık. Tadı çok güzel.
Şöyle mutfak için ürünler de var. Gökçe <laughs> hediyelik işini buradan çözelim mi? <laughs> 1.25. Kupalar 5 dolardan başlıyor dışarıda. Tabaklar, çanaklar.
Böyle şeyler.
Bunları sakince göstereceğim. Mesela şöyle kahvaltılık mısır gevrekleri. Bak dörtlü paketmiş. Bu ne? Puding diyor. Dörtlü paket puding. İşte bunun çileklisi var. Tapiokalısı, çikolata vanilyalı olanı var. 1.25'e kahve, filtre kahve.
Ha, siyah çay.
Ah. Aha Karadeniz'in fotoğrafı. Telif hakkı lan. Bizim Karadeniz. Bakayım Made in neresi? Bakıyorum. Made in Turkey yazıyor mu? Çayımız var mı?
Sri Lanka.
Sri Lanka lanet olsun sana. Yok arkadaşlar, Made in Türkiye değil. Bak yeşil çayı var. Normal siyah çayımız var. Neler var? Şöyle üstüne süt döküp çocuğun yemesi için mısır gevreği var. Şöyle karamel sos. Bu ne ya? Salted karamel. İçecekler için tuzlu karamel sos şurubu. Al sana ranch sos. Kraft marka ranch sos görüyorsunuz. 1.25'e olamaz ya. Kabını almaman lazım bunun 1.25'e. İtalyan salata sosu. Thousand Island Binada sosu salata için yine. Bu üçü de salata için sos. Onun haricinde burada da var ranch sos, İtalyan. Şunun şişeye bakar mısınız arkadaşlar? Fiyatı 1.25. Şöyle geçiyorum. Mesela teriyaki sos. Pizza taban sosu mesela bu. Çok güzel. Uğraşma yani. 1.25 fiyatı. Burada tuz, karabiber vesaire. Şöyle baharatlık bölümü söyleyeyim. Baharatlık bölümüne geldik. Mesela kırmızı biber, şöyle chili powder, tarçın. Yani bunların ambalajları bile güzel. Hani bizim ülkemize gelse marka diye satarsın. Fiyatı 1.25. Bizde şöyle şeyde satılıyor. Nasıldır? O ambalaj burada yok bile ya, gösteremiyorum. Jelatinli bir paket var ya, bizde onda satılıyor. Bunlar ne?
Ton balığı.
Ton balığı. Ne diyorsun ya? Mesela kaç protein kalorisi? 8 gram proteinli. Ton balığı 1.25. Yanında yine ton balığı. Tuna zaten ton balığı demek falan filan. Makarnalar var hemen hazır olan. Mesela şöyle hemen hazır 2 dakikada olan. Bunu yiyorum ben. Çok güzel tadı var aslında. Herhalde yeni geldiğim için mi güzel geliyor bana bilmiyorum. Ya da fakir ruhum olduğu için olabilir. 1.25 hemen hazır bu. 2 dakikada. Bunun mesela acılısı var. Bu çok acı ama lezzetli bir şey. Hani Anıl Güler'in videosunda görmüştüm. Limon sıkıp yiyordu. Bence öyle güzel oluyordur. Bir de öyle deneyeceğim onu. Onun haricinde bakın görüyorsunuz.
Şöyle mandalina, işte mango, dilimlenmiş mango. Şunlar pahalı bizde. Ananas, ne diyorsun ya? Teşekkür ederim. Ananas dilimleri. Bu 425 gram dilimlenmiş saf ananas yani tanesi. 1.25, çok ucuz. Dilimlenmiş, doğranmış küçük küçük parçalarda ananas. Bu daha fazla büyük. Abi çok güzel. Mesela havuç var burada dilimlenmiş. Domates, okra ve mısır. Okra ne demek bilmiyorum. Domates ve mısır, bir de okra. Neye benziyor okra? Bibere falan benziyor herhalde. Ama güzel duruyor. Baksana, görseli güzel. Onun haricinde bak, mantar kreması. Hazır mı bu acaba? Şöyle hazır konserveler var mesela. Etli kuru fasulye, baksana. Bu ne ya? Gökçe bir dakika. Kaç litre bu? 1.25 litre.
Dr. Pepper var. Eren'in az önce 75 cent küçüğünü aldı.
Eren, sen küçücüğünü aldın oğlum az önce 75'ini. Oğlum 1.25 bak, Schweppes var. Pepsi var. Şuna bak ya, al 1.25 litre. Şöyle 2,5 litre olanı da var. 7 Up. Dev Motion var. Vallahi fiyatlar beni tatmin etti. Mesela kapkaçak, bıçak atıyorum. Şöyle bıçak da 1.25. Şöyle küçük bıçak da 1.25. Dörtlü meyve bıçağı da 1.25. Şöyle et bıçağı da 1.25 tırtıklı. Başka? Valla fiyatlar güzel. Rendemiz var. Her şey var burada. O neymiş? Bira mı?
İkili.
2 litrelik biranın da fiyatı 1.25 koy abi. Teşekkür ederim. Evet, şöyle bildiğimiz ürünler var mı? Başka bakıyorum. Deterjan. İnanır mısın fiyatı? 1.25. Domestos. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum ama sallıyorum. Şöyle sıvı sabun, bulaşık deterjanı. Bak şöyle zımbırtılar. Banyo için diyor. Yermer temizleme zımbırtıları. Demek ki süpürgeyi şöyle bir sap alıyorsun. Bir de süpürge 1.25 oluyor. Şöyle çamaşır suyu 2 litreye yakın 1.89 fiyatı 1.25. Evet, başka şöyle atıştırmalık cips vesaire neler var bakalım. Buraya girdik mi? Buraya girmemişiz. Şöyle giriyoruz. Bizde sadece elit veganların kullandığı badem sütü. İnanır mısın 1.25 fiyatı. Bademli vanilyalı olanı da var. Şöyle o at nedir? Yulaflı süt değil mi? Yulaf sütü olanı da var. Vallahi çeşit seçenek bol. Yani 1.25'çi dükkanda bile bu kadar çeşit varsa gerçekten insan hayret ediyor. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bu barbekü sosmuş. 1.25. Burada yine konserveler falan var. Göstermediğim ne olabilir mesela?
Makarna bölümüne geldik tekrardan. Bunun da tadı çok güzel. Cheetos, mac and cheese. Suya atıyorsun, 2 dakikada hazır. Fiyatı 1.25. Şöyle sebzeli cips. Cipsler var. Çeşit çeşit. Mesela şöyle hep şunlara dandik diyebilirsiniz ama bak Lay's normal Pringles boyunda, fiyatı 1.25. Birisi buraya bırakmış. Bu tarafta neler görüyoruz? Oreo'yu göstermiştim. Şöyle bisküviler var. Mesela şöyle jelibon mu bu? Bunu dolaba atıyorsun, donuyor ve şöyle tatlı ekşi bir meybuz oluyor herhalde. Öyle bir ürün olabilir. Şöyle keklerimiz var. BİM'de satılanlardan. Rulo pasta. <laughs> Rulo pasta. Buralarda rulo pastalar varmış. Mesela şöyle bir gofret seçenekleri mevcut. Ürün gören göstersin arkadaşlar. O kadar çok ürün var ki seçemiyorum.
Ben bundan bir deneyeceğim ya.
Ney, et mi o?
Hı hı.
Ha, bu pişmiş et kanka. Bakayım ne yazıyor. Şeyliymiş ama baharatlıymış. Sen sevmiyorsun baharatı pek. Mesela şöyle hazır etler var pişmiş. Helal kesim. <laughs> Onun haricinde bakıyoruz, geziyoruz. Şöyle atıştırmalık cipsleri görüyorsunuz. Bol bol seçenekli. Kurutulmuş meyveler. Tarçın ve elma kurutulmuş. Ne aldın? %100 et diyor. Teriyaki, şöyle bir et çubuğu. Al bakalım, tadına bak. Cipsler yine çeşit çeşit. Tatlı ekşi. Tadı çok güzel, farklı bir deneyim. Gelenlere öneririm öyle bir şey. Aa bak, Pringles bulduk. Mesela buranın markası da bu herhalde. Bunun da fiyatı 1.25. Bunun da tabii ki ben bunu seçtim. Şöyle bir fıstık var. Bunun da fiyatı 1.25. Şöyle seçenek seçenek Pringles muadilleri görüyorsunuz. Lay's. Vallahi insan hayret ediyor. Şöyle bir mısır. 567 gram mısır. Arkadaşım kilosu 2,5 dolar yani. Şunu alıyorsun, aile boyu film keyfi ya da benim videolarımı keyiflice izliyorsun. Mesela tek başınasın, şundan bir tane alıyorsun, mısırını patlatıyorsun ya da şöyle hazırı var. Açıyorsun Emre Döngel kanalını, Amerika'da durumlar neymiş onları izliyorsun. Beni de mutlu ediyorsun. Mesela burada yine fındık fıstık görüyoruz. İşte kiraz Kurutulmuş kiraz. Çekirdek. Çekirdek. İlk defa çekirdek gördüm bu arada. Bak çekirdeği bir şeyli yapmışlar. Bacon'la, etli bir çekirdek yapmışlar.
Şöyle kocaman bir kuru yemiş paketi var.
Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
M&M varmış içinde tabii.
İçinde M&M var, badem var, üzüm var. Şöyle bir kurutulmuş meyve paketi. Fiyatı 1.25. Şöyle içecekler var. Sanmayın ki burada kola falan yok. Bak hatta şöyle göstereyim. Ah, kola dedim, kola. Şöyle bizdekinden büyük bu arada buradaki kolalar. Mesela bu kaç grammış? Şöyle göstereyim. 475 ml'lik kola. Sanırsın ki 1.25 olunca daha küçük boyu olacak ama burada 1.25 fiyatı ve büyük. Pepsi var, Dr. Pepper, Dev. Şöyle göstereyim. Böyle altılı Snickers paketi 1.25. Teşekkürler, Eren önüme koydu. Twix olanı da var. Altılı mini Snickers ve Twix. Beşli de KitKat var. Bak görüyoruz şöyle. 2.75 litrelik kolası var. Sarı kolası var. Bu neymiş? İtalyan style soda diyor. Bakın burada Monster enerji içeceği var. Ice latte var. Şunun tadı çok güzel. Sebzeli su. Sebze suyu daha doğrusu. Şu Bang'ler var. 1.25. Şöyle çeşit çeşit. Ya niye her şeyin fiyatını söylüyorum bilmiyorum ama alışkanlık olmuş herhalde. Enerji içeceği. Monster enerji içeceği. Karpuzlu. Şöyle değişik bir mavi su. D vitamini diyor. Portakal suyu. Mesela kedi köpek mamaları, ödül mamaları var. Şöyle göstereyim kedisi köpeği olanlara. 1.25 fiyatı. Yani bir saatte çalışıp ortalama 20 tane mama alabiliyorsun böyle. Oradan hesaplayabiliriz. Bak şöyle konserve mama. Neymiş? Dog food diyor. Köpek maması. Yetişkin köpekler için. Başka arkadaşlar ürün bulun arkadaşlar. Ne var mesela? Ürün çok. Şöyle bir mama nasıl ya? 453 gram köpek maması. 1.25 ödül maması. Kemikler. Şöyle sınırsız sayıda köpek mamaları. Ödül maması mı oluyor bunlar? Mesela oyuncakları var, peluşlar var. Öten yok mu ya? Vivik vivik diye.
Yok, şu haşır huşur.
Ha. Şöyle haşır huşurlu köpek oyuncakları.
Kocaman şey kemik içinde.
Ne diyorsun ya? Harbi kemik ha bu. Bu ne? Çok sert. Kıramadım. Gerçek kemik bence bu.
Bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum ama bayağı sertmiş. Köpek ondan mutlu olur. Köpek ürünleri beni mutlu etti burada. 1.25. Bak çoraplar var. Havlu çorap. Küçük çorap. Kaçlı bu? Normal bir çiftmiş. Şöyle yine tenis boy çorap. Çoraplar da var çeşit çeşit. Vallahi her şey var. Amerika'ya ilk gelen birisi buradan TL fiyatıyla aslında alışveriş yapabilir diyebilir miyiz sence?
Diyebiliriz.
Mesela baksana 1.25, yani atıyorum 20 liraya kulaklık aldın. Karpuzlu bile. Örnek.
Araba şarjı.
Mısırlısı var. Araba şarjı. Telefon kılıfı bile var. Her şey var. Görüyorsunuz. Fırçalar. Spatula mıydı bu? Çeşit çeşit. Eldiven var.
Şunun kutusu bile var.
Aa, ne diyorsun ya?
1.25.
Tabii ki boş kutu ama yani 1.25. Ne diyorsun ya? Kilit, milit, metre, falçata. Vallahi hepsi var. Arabada kalorifere yapıştırıyorsun şöyle, telefon tutacağı oluyor. Fiyatı 1.25'miş. Fiyatını ezberlediniz değil mi? 1.25'te. Mesela şöyle bir <laughs>
Bunun fiyatı ne kadar?
1.25.
Lan duvar şeyleri bile var şöyle.
Bak 12'li emekli albay tarağı 1.25. Geçen gün şöyle bir tarak almıştık. Dur nerede? Ah, şundan almıştım. Çeşit çeşit tarak var. 1.25. Bir tane de makas aldım. Tık tık saçımın yanlarını kesmiştim. 2,5 dolar malzemeyle. Şöyle taraklar var. Falanlar filanlar, takı toka. Burayı da geçiyorum. Piller var. Kalem, malem, ince, kalın, çeşit çeşit. Şöyle kaliteli çikolata markası mesela. 15'li Trident, sakız. Şöyle görüyorsunuz. Evet, Amerika market fiyatlarında ilk durağımızda bu şekilde size gösteriyorum. Market bitmiyor yani. Ne kadar uzun video olacak. Mesela Colgate diş fırçaları. Amerika'da market fiyatları serimizin ilk bölümünde Dollar Tree'de keyifli anlar geçiriyoruz. Diş macunu, diş fırçası hepsi var bak. Oha! Şöyle bir şey var, bir de yanında pili de var. İnanamıyorum, fiyatı 1.25. Böyle diş temizleme kiti bak. Fırçası, dil temizleyicisi. Şu kürdan gibi, metal kürdan gibi. Bu da dişine bakıyorsun. <laughs> Fiyatı kaç paraydı?
20.
Tahmin eden var mı fiyatını?
Soralım kasaya.
<laughs> Kasaya gidip soralım değil mi? Bak mesela ağız temizleme suyu, Listerine. Çeşit çeşit var görüyorsunuz. Colgate'inki de var. Bir tık küçük ama ona göre fiyatı 1.25 tabii ki hepsinin. Sonra kozmetik ürünleri var. Mesela deodorant.
El sabunları vesaire, kişisel bakım ürünleri, takma kirpikler, sıvı sabunlar. Hızlıdan geçiyorum. Mesela şöyle enerji hapı 21 tabletten oluşuyor. Fiyatı 1.25. Ben enerjim ve B12 vitaminim eksik olduğu için böyle söyleyeceklerimi unutuyorum. Belki fayda eder diye 1.25'e buradan aldım ama ucuz etin yanisi olur mu bilmiyorum. Şu ginseng enerji vermesi için, bak ekstra enerji için olanı da varmış. Bundan da al Eren, tut bakayım. Enerji versin abi. Baksana suratı asık takılıyor. <laughs> Adam videonun başında heyecanlıydı, şimdi süre uzadıkça sıkıldı herhalde. Zaten Eren'i Türkiye'de BİM'e de sokamazdık. <laughs> Adam ucuzluk marketlerini sevmiyor. Ama burada bir konsept iş yapıyoruz arkadaşım. Saygı duyup bekleyeceksin videonun bitmesini. Şöyle argan yağlı şampuan. Neyse, kişisel bakımlardan şöyle jet hızıyla geçiyoruz. Nereye geldik? Tablolar var. Şöyle fotoğraf çerçevesi, pardon tablo demişim. Fiyatı 1.25. Şöyle şekilli stickerlar. Sonra burada kitaplar vesaire. Yine kapkacaklar. Şöyle kullanabilir olacağımız neler var geziyorum. Aa Gökçe, şu stickerlara bak, 3 boyutlu. Şöyle şekilli 3 boyutlu stickerlar görüyorsunuz. Bilmiyorum, bizde yaptıramazsın bunları. Hadi bunu da alalım. Kokulu mumlar var. Renk renk, çeşit çeşit. Çocukluğumuzun misketi mi bu? Şöyle farklı misket görüyorsunuz. Aynalar. Evet. Namaste, mameste, zen. Şöyle mumları görüyorsunuz. Şöyle bir ayna nasıl 1.25 olur ya? Vallahi 1.25 fiyatı. Şöyle şekilli şekilli dörtlü, altılı mumlar var. Rengarenk. Market fiyatları serisinde birazdan Walmart'a gideceğim. İkinci video olarak onu izleyeceksiniz. Şöyle el dezenfektanı %70 alkollü olanı da var. Fiyatı 1.25. Evet, alışverişimizi tamamladık. Şöyle kasaya doğru gidiyoruz. Bakalım ne kadar tutacak. Evet, bunları aldık. Kiraladığımız arabanın camında lekeler vardı. Onu silmek için şöyle Bir şeyler aldık. Şöyle iki poşeti doldurduk ve marketten çıkıyoruz. Eren abim ödüyor.
Şöyle.
Kesene bereket kardeşim.
<laughs> Afiyet olsun.
Video sonu olarak fişi de gösterelim. Neler almışız. Şöyle görüyorsunuz. Acaba hile hurda var mı? Kaç parça ürün almışız? Hepsi <laughs> 1.25, toplamı da 19 dolar 60 sent. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.